Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin reis. Hoş geldin diğer reis. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Bugün çok önemli maç. Bizim şampiyonluk adına kazanmamız gereken bir maç. Galatasaray derbisi, ne düşünüyorsunuz? Bizim için hayırlısı neyse olsun.
Ben bir şey diyeyim mi?
Evet.
İyi oynayan yensin.
İyi oynayan yensin. Aynen öyle, haklısın demiştim.
İyi oynayan yensin.
Yani kazanmak istiyoruz. Önemli bir maç. Galatasaray'ın eksikleri var ama o kadar değil bence. Osimhen de oynuyor.
Yok, oynuyor.
Tabii tabii, yani çok da eksiği yok aslında.
Tarafına da oynuyor da. Bak, öbür maçlar
Çok da güzel koreografiler yapılmış.
Şey yapar da onu.
Çok da güzel koreografiler yapılmış. Bir hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Ben bunu her zaman söylüyorum. Hakem hataları olmasın. Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur umarım.
Bak, Tabii ki.
Tebrik ederiz. Yapacak bir şey yok yani.
Tabii canım, bu futbol sonuçta. Hayırlısı neyse, hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Güzel bir maç olsun. Göze hoş gelen bir maç olsun. Öyle.
Ama
Bu arada koreografiler çok güzel olmuş.
Muhteşem.
Yani aslında taraftar üzerine düşeni yapmış hakkıyla. Sıra sadece bizim oyuncularımızda. Be. <laughs>
Atarsa atsın, biz bak ne söyledik?
He, iyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Tabii.
Ha.
Fazla heyecana da gerek yok hiç.
Tabii canım. Hakem hataları olmasın. Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur inşallah.
Amin.
Hepinize iyi seyirler.
Ah be, yetse çok güzel olacaktı.
Bas bas.
Bu ne ya?
Gol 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 gol.
İşte bu herif var ya, hep böyle giriyor. Ben buna kızıyorum işte.
Biliyor ya.
Hep aynısını yapıyor.
Güzel.
Bravo oğlum be. Bayılıyorum bu çocuğa.
Başladı hırslanmaya.
Nene Fenerbahçe, ha pardon.
Baksana.
Bu ne abi ya?
Abi ya.
Nasıl vermiyorsun ya?
Bir şey var mı, adama tekme atmış ya.
Hala devam ettiriyorsun orta hakeme. Şuna bak.
Bak ya abi, şu adamın hareketlerine uyuz olan bir tek ben miyim şu an? Ne uyuz?
Tamam be!
Be.
Ama çok hızlı geldi. Çok. Of!
Ananı avradın, arkada biri olsun ya.
En-Nesyri'ye baksana, duramıyor yerinde ya. Bunların izin veriyoruz, o sıkıntı kanka. Böyle olursa bak.
Adam
Gol zannettin değil mi?
Evet. Abi Kerem atmış şu topu. Kerem kısacık adam ya.
Lan ne yaptınız? Allah sizi kahretmesin ya. Aa.
Uzak mesafe. Sara çekti, sıyrıldı. Leroy Sané ikinci rakibi sıyrıldı. Sané gol! Leroy
Ya attığı gole bak ya.
Galatasaray 1-0 önde. 27.
Attığı gole bak ya.
Savunmadan Leroy Sané, Galatasaray 1-0 önde. Derbide Galatasaray
Sen gol olacak şey defansı çarpıyor.
Salak gibi gol yedik ya.
Ne demiştim hocam?
Böyle havadan atıyor topu.
Ya burada kendimize çarpıyoruz bir de ya.
Hani şurada faul yap abi adamı.
Ay Oosterwolde.
Ya zaten kaleci kurtarıyormuş. Oosterwolde'ye çarpmış ya.
Öyle öyle zaten baba kontrol.
Oyuncular 1-0'ı böyle kutladı. Köşe gönderildiğinde Galatasaraylı oyuncular o bölgede
Neyse bakacağız artık. Maç 90 dakika.
90 dakikada.
kaldılar. Bir oyuncu var Galatasaray'da yerde ve
Bak.
Abi nasıl nişan almışlar ya?
Harbiden ha. Yanlış yapmış.
Ha bu yanlış bir şey ya.
Ama Allah korusun gözüne gözüne gelir adamın ya. Ayıp be. Bu kadar da olmaz abi.
Mene'nin Ederson
Ya oğlum
Böyle.
koşu başından bu yana ikinci kez
düzgün atın şu topları ya.
Ederson yine sapıttı anasını.
uzun mesafeli pası yerine Abdülkerim kapatma peşinde. Açıdan çevirdi.
Gol vur lan artık be!
Ay.
Çok kritik anda.
Ya ne aptal bir adamsın ya.
Düşündü gelmedi.
Oh be.
Önemli bir hamle takım adına Semedo'da. Şimdi avantaja bıraktı Yasin Kol. Kerem.
Ya bu ne be?
Zorlamıyor rakibinden İsmail.
Aa!
İsmail orada.
Devam ettiriyorsun lan önünde.
Semedo onun ortası cezalara indi.
Gol be oh be.
Gol be!
Yakın mesafeden mücadelesi.
Abi
Boşta kaldı top. Gelişine bir vuruş havadan.
Bu ne lan?
Gol be! Gol işte be!
Gol gol gol
Gol be!
gol be!
gol.
Gol be!
Gol be. Gol.
Bir şey yok, pardon. Bacağımı incitti ya.
Gol. Gol güzel.
Bacağını
Kuş ne yapalım yani, herkes bir şeyler yapıyor.
Yok canım hiçbir şey yok. Tertemiz gol.
Bir dakika yakından bakalım.
Yani.
Orada sanki En-Nesyri dirsek atıyor.
temiz gol. Temiz gol.
Yok oğlum ya.
Yok yok.
Oğlum ikisi de topa kalkmış.
Bak.
Dirsek mirsek yok, kolu gelmiş sadece.
Kafayı
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Bak izliyor izliyor.
savunmadan seken.
İşte bak. Ben sana söyleyeyim, bunlar bunu vermez.
Bu arada
Ya.
El var lan, el var.
Yok kafa.
Skriniar'ın eli var.
Sanchez dokunamamıştı. Maçın hakemi kısa süre izledi.
El evet.
Sahaya döndü. Evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Elle müdahale işareti var. Yasin Kol'un. Milan Skriniar görüntüde.
Ya abi ya. İkisi de kalkıyor. Büyük ihtimal o şeyi Skriniar'ın
Evet.
El var, el var.
eline verdi.
Skriniar el var. Ben de sonradan gördüm.
Girsene şuraya.
Hata devam ettiriyor. Ceza alanı sıyrıldı.
Ananı satayım, ne yaptın lan İsmail?
İsmail vursana. İsmail bak.
Pardon dur dur.
Ne oldu?
Elim çarptı. Dedeciğim çok özür dilerim ya.
Ne oldu?
Faul yapan Osimhen yaptı ortayı. Torreira dönen top. Asensio.
Gol be Allah!
Oh be!
Dışarıda.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Galatasaray 1-0 önde.
Fenerbahçe 0, Galatasaray 1, ilk yarı skoru.
Yani o bizim gol şeyin eline gelmişti. Skriniar'ın.
O çamura bak çamura.
Leroy Sané'nin golü.
Ya o penaltı pozisyonu değil, o Torreira Davinson'a değil de büyük ihtimal Skriniar'ın koluna verdi. 1-1 olsaydı güzel olurdu. Yani eşit oynuyorlar. Ama tabii Sané faktörü çıktı. Oynamadı oynamadı geldi bizim maçta oynayası tuttu. <laughs> Yani bakalım ne olacak ikinci yarı. Bakacağız ya artık. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlayacak birazdan.
Ve İsmail'in
İsmail ne yapıyor?
İsmail ne yapıyorsun oğlum?
hareketi Uğurcan'la mücadelesinde
Voleybol İsmail.
Tutamadı adama çarpmayayım diye yaptı galiba.
Uğurcan oyun hareketlendi.
Gelecek merak ediyorum. Çünkü çok rahat.
Maşallah var yani.
Bu arada riskli hareket.
Allah cezanızı vermesin ya.
Top kaybı uzaktan vuruş dışarıya Osimhen.
Ya yapmayın şunu işte ya.
Topu kaptı.
Ya bugün defansı bırakmış gelmiş gol atıyor.
Geldiler.
Abi gitsene arka tarafa ya.
Benedetto Tedesco biraz sonra hamlelerini, ilk hamlelerini Nene'nin önünde.
Adamın aşıracağı belli zaten oraya. Ya nene kıvırıyorum, başka bir bok yok ya.
Alvarez. Havalandırıyor En-Nesyri ceza alanında top düştü.
Nereye gidiyor El Nesir ya?
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Nasırı.
Bu nasıl bir adam ya?
Direğe doğru koşuyor.
Vallahi billahi. Gezdin durdun ya. Bir bok yaptın da yok ya.
Allah seni kahretsin. Bir top gelmiyor.
Vallahi böyle bir maçtan çıkıp
Duran sağda.
Seni
şahlanman lazım be.
ha.
Yuvadılar. Kerem de kötü oynadı ya bu arada. Kerem Kavaklı.
Ya Kerem ne yapsın? İki tane adamın önüne koymuş adam zeballah gibi. Ne yapacak?
Yerden önce. Semedo.
Ya bu ne be?
Oha!
Sağdan faulü.
Böyle bir şey yok.
Ya bunu sarı kart vermiyor mu?
Vermedi.
Oyuncu değişikliği işareti.
Aa.
Nene bekletmeden havalandırdı uzak bölgeye doğru. Edson Alvarez. Son müdahalesini çevirmek istedi, başaramadı.
Bir tane top geliyor onu da çeviremiyor ya.
Oğuz. Havalandırdı ceza alana doğru, bir kafa üstten dışarıya.
Kadroyla. 3-5 sene daha
Arkadaşı yardımcısı ekrana
Ya
vermezler ki.
gelen Torreira'ya.
sen burada yenmen lazım ya.
Yani.
Güzel oynaman lazım. Adamların eksikleri var. Adam kusursuz oynadı defansı.
Bekliyor amaçlı Kazımcan şimdi soyunma odasına orada devam edecek
Yani çok iyi oynamadı Galatasaray ama gol attılar ve iyi kapandılar yani. Orada kusursuz yaptılar defans işini.
tedavisi. Torreira sahada kaldı. Levent. Orta hazırlığı.
Hadi oğlum su.
Gabisi içeriye doğru gönderiyor.
Gol be!
Gol be!
Gol be!
Gol be! Gol be!
İşte bu be!
Gol be!
Gol!
Gol be! Hadi!
Gol be!
Gol be!
John Duran be!
Duran!
Ne güzel attı be.
Oldu ama ya.
Evet, çok geç oldu.
Neyse beraberlik değildir abi.
Büyük sevinç yaşıyor Fenerbahçe.
Aslanım be.
Aslanım benim be.
İşte bunu alkışlayalım abi.
Aslanım benim hadi.
Son Duran.
Yenilmesinler. Hadi beraber olsun.
Duran emmi.
5. dakikada oynamaya başladık Selo.
Bir şey yok.
Ortadan geldi.
Hiçbir şey yok, tertemiz.
Levent'ten.
Of. Çok
Çok güzel kapattı
Rakibiden önce
güzel ya.
ya.
zamanlaması.
Aferin lan Levent. Bir şöyle orta atamadınız ya.
Fenerbahçe 1, Galatasaray 1.
Maçın beraberliğe biteceği nasıl?
<laughs> Dedi.
Ya. Söyledim daha.
Son Duran taraftarına koştu, golünü attırdı.
John Duran'a bak. Duran emmi.
Ya biraz doğuş demeyeli çok geç geldi ya.
Çok geç geldi abi. Ya şu var ya bak 80. dakikaya gelse yemin ederim biz iki bulurdu. Yemin ama
Verdiler
Ya yok ama yani kötü oynadık yani bugün.
dede kötü oynadık aynen. Yani iyi oynamadık.
Kötü biz böyle yani nasıl diyeyim size, adamlar eksik gelmiş, iyi defans yaptılarsa o defansı atacaktı.
Ya defans iyi yaptılar harbiden de yani.
Ne olur.
Leroy Sané.
Ne olur geliyor.
Son anda dokundu.
Geliyor geliyor.
Hadi oğlum hadi.
Geliyor lan hadi lan.
Fenerbahçe hemen kullandı.
Gol var.
Var el var.
Gol var.
Evet.
Fenerbahçe.
Hadi oğlum bir ortada.
Kaç?
<laughs> Oğlum ben de alıyor gol olacak ha.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Bein Sports. Aç lan <laughs> maçı aç. Oğlum maçı açın lan.
Aa.
Aa, yaptıkları işe bak.
77'ye geldi.
Çok yüklenme oldu herhalde.
Ya Allah'ım böyle olacak iş mi ya?
Asensio hazır.
Gol.
Havalandırdı ceza alanına doğru. Uzak bölgeye açıldı Arda. Top tehlike bölgesinde. Karambol alanı, ceza alanı. Bir türlü duruyor uzak.
Ulan be.
Yapacağı o.
Açılan Skriniar. Büyük heyecan bitti.
Bitti.
Maçın sonucu 1-1.
<laughs> Evet arkadaşlar, maç 1-1 bitti.
Neyse güzel. Harika.
Yani biraz daha arkadaşlar erken atabilirdik o golü.
Taraftar
Yani Galatasaray da iyi oynamamıştı. Galatasaray gol attı, kapandı. Yani dediğim gibi biraz erken bulsak belki 2-1 yapabilirdik. Bu skora en çok sevinen Trabzonlu kardeşlerim oldu.
Evet.
öne geçti.
Tabii onlara çok yaradı.
Onlar oldu da bize
Onlara çok yaradı.
Çünkü onlar da berabere kaldı.
bir puanla aynı devam.
Bak ben bugün şeyde de söyledim Hasan abiye, Galatasaraylı.
Kafa Fenerbahçe'ye beraberlik.
Fenerbahçe bugün yenilmez dedim yani.
Evet.
Yani yenilmez dedim.
Ya Duran güzel attı ama geç geldi yani.
Ama bir şey demedim. Burada da söyledim.
Berabere bitti. Beraberlik size bir şey diyeyim mi? Ya bir farkla yenen yenecekti ya da beraberlik diye düşünüyordum.
Vay ikisi.
Dedem de beraberlik dedi.
Ben dedim, başta dedim ya.
Nefes kesen bir yarış.
Evet, evet.
Ben dedim berabere biter.
Sağlık olsun.
Ya baba ben sana söyleyeyim.
Yorum. Evet.
Bak.
Ha.
Aslında teknik direktör bir hata yaptı bugün. Jhon Duran'la başlardım abi maça.
Evet. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Başlardım yani harbiden.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
O adam her